Bizim tarım emtialara karşı bir hassasiyetimiz var. Tarım emtiaları noktasında zaten farkındalık konusunda ciddi çalışmalarımız da var. Emtialar genel itibariyle değer kaybetti son bir ayda. Ancak dünya genelindeki tarım emtialarına baktığımız zaman burada da bir gerileme var. Ama Türkiye ayrı. Türkiye ayrı bir yere koymak lazım. Mesela dünyada dolar değer kaybederken bizde değeri arttı. Dünya faiz indirirken bizde faiz arttı falan. Böyle böyle ters bir ekonomi modelimiz var. Şimdi dünyada gıda fiyatlarının gerilediği ama Türkiye'de gıda fiyatlarının arttığı bir süreçten geçiyoruz. Özellikle 2024 yılının hazırlığını yapacak olan arkadaşlarımız varsa tarım emtialarında, buğday tarafında özellikle işte bütün genel tarım emtialarında pozisyon alması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Çünkü bilim insanları 2024 yılında küresel ısınmayla birlikte doğal felaketlerin çok sık yaşanma ihtimali rapor ediyorlar. Bununla ilgili makaleler yayınlıyorlar ve bu konuda da hükümetleri, devletleri uyarıyorlar. Dolayısıyla küresel iklim değişikliğiyle birlikte, doğal felaketlerle birlikte tarım emtialarında ciddi anlamda bir atak gerçekleşme ihtimali yüksek. Biz bunu son 3 yıldır zaten görüyoruz. Zaman zaman jeopolitik gerilimler de destek alıyor ama iklim değişikliğinin 2024 yılında tarım emtialarında ciddi bir farkındalık oluşacağını ve fiyatlarda ciddi bir değer artışları olacağını düşünüyorum. 2024 yılı içerisinde Amerika Merkez Bankası Fed'den bir faiz indirim süreci bekliyorum. Ancak faiz indirim sürecinden önemlisi söylemle piyasalara Fed ne zaman piyasalara bunu açıklamaya başlayacak kısmı benim için daha önemli. Ve süreç olarak baktığımız zaman da yılın <coughs> ikinci çeyreğine tekabül ediyor. Yılın ikinci çeyreğinden itibaren Fed piyasaları yavaş yavaş alıştırır. Önce söyler, piyasaları alıştırır. Der ki, örnek veriyorum, yılın üçüncü çeyreği veya dördüncü çeyreğinde faiz indirimi yapacağım beklentisini kamuoyuyla paylaşır, yatırımcılarla paylaşır ve pozisyonlar beklenir. Dolayısıyla zaten böyle bir kanı piyasalarda böyle bir beklenti zaten var. Dolar endeksi şu anda 103.54 dolar seviyesinde. Özellikle doların uluslararası piyasalardaki değerine baktığımız zaman ben 92 dolar seviyesine kadar bir gerilemenin mümkün olacağını tahmin ediyorum. Bu da doların karşısındaki euro, sterlin, altın, gümüş gibi diğer varlıklara pozitif yönde bir katkısı olacağını düşünüyorum. Yayınımızın başında altını yorumlarken altının ons fiyatında 2350 dolar seviyesini beklediğimi, tabii ki Fed politikasının, merkez bankalarının politikalarının burada etkisinin önemli olacağından bahsetmiştim. İşte Fed tarafından beklediğim bu faiz indirim süreci de altın fiyatlarına pozitif yönde katkı sağlar. Sadece altın değil, gümüş, euro ve sterlin tarafına da pozitif yönde katkı sağlar. Büyük bir ihtimalle yılın 3. veya 4. çeyreğinde Amerika Merkez Bankası Fed mutlaka bir faiz indirimi yapar diye düşünüyorum. Dün enflasyon rakamı açıklandı. %3.1 beklenti dahilinde geldi. Ancak yine de küresel piyasalardaki veya küresel dış politikadaki gerginlikler, belirsizlikler devam ettiği için ve küresel iklim değişikliği ile alakalı dünya ekonomileri ciddi bir tahribata uğrama ihtimali yüksek olduğu için yine bu avantajlarını, söylem gücünü yılın ilk yarısına kadar kullanır ama yılın ikinci yarısına baktığımız zaman da başta Amerika Merkez Bankası Fed, diğer merkez bankalarının ard arda faiz indirim süreçlerini ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da dahil buna faiz indirimi süreçlerini başlatabilir. Tabii dolar endeksinin 92 seviyesine gerilemesi, ons altında, ons gümüşü, euro dolar paritesinde, sterlin dolar paritesinde pozitif yönde bir katkı sağlayacağı için burada yatırımcısına şöyle bir aslında sonuç çıkıyor. Benim elimde dolarım var. Dolarımı ben parite üzerinde altın, gümüş, euro, sterlin gibi enstrümanlara geçiş için hala fırsat yakalamış oluyorum diye bir mesaj veriyor piyasa. Dolar endeksi malum 114 seviyesindeydi. 114.80 dolar seviyesine kadar yükseldi. Bugün 103.54 seviyesini konuşuyoruz. Yani nereden nereye kadar aslında gerilemiş. Aslında Fed istediğini aldı piyasalarda. Dolayısıyla o psikolojik destek seviyesi 101.50 dolar seviyesi aşağı yönlü sarktıktan sonra 2024 yılında 100 seviyesinin altında sarkan bir dolar endeksinde sürpriz olmamalı. Yani bu meclisten zaten geçecek ve dolayısıyla bu yasal düzenlemelerin arkasındaki sebep de böyle bir uygulamanın olacağına dair. Yani uygulamayacağınız bir şeyi gündeme niye getirirsiniz veya yasal olarak neden geçirirsiniz ki meclisten? Dolayısıyla olacak. Yani benim beklentim bu yönde. 2024 yılının hangi ayında olur onu bilemem ama ben olacağını düşünüyorum. Bu her tarafta böyle yani borsa tarafında da böyle, altın tarafında da böyle, getiriler tarafında %40 verginin ben uygulanma ihtimalini güçlü gördüğümü söyleyebilirim. Altının fiyatının gerilediğini gözlemliyoruz. Altına ucuz diyorum ben bugünlerde soranlara, gümüşe de bedava diyorum. Yani böyle bir ayrım yapıyorum aralarında. Neden? Rasyodan kaynaklı gümüş ciddi anlamda getirisi az oldu ve baskılanma süreci devam ediyor. Ve ithalat tarafında da gümüş tarafında ciddi bir rağbet var. Bütün dünyada, bütün şirketlerde bu şekilde gerçekleşti. Bu kadar rağbete, bu kadar talebe karşı rasyonun yüksek kalması, özellikle emtia fiyatlarında genel olarak bir baskılanma süreci yaşanması en çok gümüşü olumsuz yönde etkiledi. Ancak bu şu demek değildir. Yani 2024 yılında getirisinin daha az olacağı anlamını taşımıyor. Yine ben pozitif beklentimi devam ettiriyorum. 22.70 dolar seviyesinde bir ons var. 21-25 lira seviyesinde bir gram var. Bu hareketlerin 2024 yılı için 30 dolar seviyesinin üzerinde bir ons gümüş, 30 lira seviyesinin üzerinde bir gram gümüş görme ihtimalimiz çok yüksekti. O yüzden Bu seviyelerden ben kişisel olarak bunu söylüyorum. Cebimde dolarım var ve cebimde Türk liram var. Gümüş pozisyonu alır mıyım? Ben burada tereddüt etmezdim ve danışanlarımla bunu zaten sık sık söylüyorum. Gümüş oldukça ucuz kaldı rasyodan dolayı ve bu fiyatlardan gümüş alan 2024 yılında uzun vadeli yatırımcılar zarar etmez. İşte fiziki taraftan da alım yapsa, yani kapalı çarşıdan da gümüş alsa, bankalardan da gümüş hesabı açıp yapsa parasına göre alabiliyor. Burada herhangi bir limit yok. Örnek veriyorum, 1000 liralık da alabilir, 1 milyon TL'lik de alabilir. O elindeki miktara göre aynı has altın gibi. Elinizde has altın var. Nasıl paranıza göre has altın, o çekili kesme altın dediğimiz altınlardan alabiliyorsunuz. Aynı şekilde gümüş de alabiliyorsunuz. Gümüşün yine iki türlüsü var. Granül boncuk gümüşler veya paketli gram gümüşler. Hangisine paranız yetiyorsa alabilirsiniz. Fiziki almak isteyenler yine kapalı çarşı piyasasından bulabiliyorlar. Sanal almak isteyenler aynı altın hesabı gibi bankalardan gümüş hesabı açmak isteyenler de açtırabiliyorlar. Burada herhangi bir problem yok ve limit de yok. İstediği kadar alabiliyor, istediği kadar satabiliyor. Ve gümüş tarafı açılmışken şöyle bir uyarı da yapmak istiyorum ben. 2024 yılı ile alakalı benim biliyorsunuz son 2 yıldır gümüş tarafında ciddi çalışmalarım vardı. İşte göreve gelen Hazine Maliye Bakanları, Ticaret Bakanları çok görüşmelerim vardı ve gümüşün artık sisteme dahil edilmesi, sistemden kazandırılması gibi birçok hazırlığım vardı. Bunlar artık olumlu sonuçlar verdi. 2024 yılında gümüşle alakalı yeni müjdeler gümüş yatırımcısı duyacak. Hem biriktirecek hem kazanacak. Yani atıl bir şekilde kenarda bekleyen bir gümüş olmayacak. Nasıl ki altının bir getirisi olacak, oluyor şu anda. Gümüşün de bir ciddi getirisi olacak. Bununla ilgili müjdeleri de 2024 yılında gümüş yatırımcıları görmüş olacak ve güzel haberlerle 2024 yılına başlayacağız. Ya gelenekçi olan yatırımcılar yine fiziki tarafta alımlarını sürdürüyor. Modern sistemde işlem yapanlar yine banka üzerinden, sanal ortamda, fon üzerinden veya altın üzerinden işlemlerini gerçekleştiriyor. Ben gelenekçi bir yapım olduğu için ben fizik tarafta alımlarımı, tercihlerimi yapıyorum veya satışları tercih ediyorum. Dolayısıyla kişi nasıl istiyorsa ona göre hareket edebilir. Yani önemli olan burada altın pozisyonu üzerinde hareket etmesi önemli. Yine getirilere baktığınız zaman altın fonların getirisi yine fazla olacak 2024 yılında. Mesela bireysel emeklilik fonunuz vardır. Bunu altın tarafında değerlendirebilirsiniz. Veya altın fonu üzerinden değerlendirmek isteyenler de veya altın sertifikası üzerinden değerlendirmek isteyenler de bunu bu şekilde değerlendirebilirler. Alternatif çok olduğu için burada önemli olan sonucun altın değeri üzerinden kurmak gerektiğini şahsen düşünüyorum. Ve altın tarafında, fonlar tarafında ben ciddi yükselişler beklentim halen devam etmekte.
Fiziki taraftaki alımlar yine devam ediyor yılın son çeyreğinde. Sadece altın yatırımcısı değil, merkez bankaları da yılın son çeyreğinde ciddi bir miktarda alım yaptı ve bu alımlarını artırmaya devam ediyorlar. Mesela yılın 3. çeyreğinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bile ciddi alım yaptı ve yıllık tamama baktığımız zaman da 50 tonluk bir alım yaptı. 2022 yılında da en fazla altın alan 148 tonluk bir altın alımı yapmıştı ve bölgenin en fazla altın alan Merkez Bankası ünvanını almıştı. Yılın ikinci çeyreğinde satmak zorunda kaldı. İşte deprem felaketi vardı, ekonomi yönetimi değişmişti, KKM'den çıkışlar vardı. Satmak zorunda kalmışlardı. Tekrar yerine koymaya başladılar. Ons altın tarafında yaşanan düşüşler de Merkez Bankası'nı hareketlendiriyor. Vatandaşları da hareketlendiriyor. Yine 1115 lira seviyesinden gram altın yıla başlamıştı. Bugün 1932 lira seviyesini görüyoruz ve %70'den fazla bir getiri var karşımızda. Yine birinciliği elden bırakmayan şampiyon olan bir gram altın 2023 yılını tamamlayacak ve bu trendde yine geleneksel olarak gram altın en fazla getiriyi sağlayan yatırım aracı olmaya devam ediyor. Bu hafta altın fiyatları değer kaybetti. Mesela yarın da Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Ons altın tarafında geçen haftayla bu haftayı mukayese ettiğimiz zaman 2000 dolar seviyesinin altında, hatta 1973 dolar destek seviyesine kadar geri çekildi. Şu anda 1982 dolar seviyesinde. 1970 dolar güçlü bir destek seviyesi ve şu anda yatay sakin bir şekilde Fed'i beklemeye devam ediyor. Benim kişisel öngörüm ve analiz raporundaki durum şu. 2000 dolar seviyesinin altına sarkmalar, 1970-2000 dolar aralığındaki fiyatlamalar bir alım fırsatı niteliğinde. Ben tekrar yılı 2000 dolar seviyesinin üzerinde tamamlayacağımızı tahmin ediyorum. Tekrar 2024 yılında bu yıl boyunca sık sık telaffuz ettiğim 2350 dolar seviyesi var 2024 yılıyla alakalı. Bu öngörüm hala geçerliliğini korumakta. O yüzden 2350 dolar seviyesini göz önünde bulundurduğumuz zaman, küresel ekonomik krizleri göz önünde bulundurduğumuz zaman, yine merkez bankalarının faiz kararını veya faiz politikasını göz önünde bulundurduğumuz zaman altın ons bazında yeni alım fırsatı sunmaya devam ediyor. Ve benim nazarımda alınabilecek bir seviyede. 2000 dolar seviyesinin altında 2023 yılında ciddi anlamda baskılandı. Ve şu anda biraz daha rahatlama sürecinde 2000 dolar seviyesinin üzerinde yılı tamamlayabiliriz. Gram altının özeline baktığımız zaman da yine dolardan destek görmeye devam eden bir gram altın var karşımızda. Ons altına kıyasla geri çekilmelerin biraz daha cılız kaldığını gözlemliyoruz.
Fiziki tarafta gram altın TL fiyatı şu anda 1927-1932 lira aralığında. Gram altın TL fiyatında 1900 lira seviyesi destek seviyesi, 1950 lira seviyesi direnç seviyesi. Ancak bu ons altın tarafında yaşanan geri çekilmeler, teknik düzeltmeler veya FED kararı net bir şekilde görüldükten sonra tekrar yukarı yönlü ataklarla 2020 dolar yukarı yönlü kırılabilir. Bu da gram altın TL fiyatını 1970 lira seviyesine gündeme getirebilir. Bu da şu demek oluyor. Gram altında da aslında ons altın gibi bir alım fırsatı var karşımızda ve bu alım fırsatı uzun vadeli yatırımcılar için bir fırsat konumunda olmaya devam ediyor. Düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın pozisyonu almak isteyenler bunu bir fırsat olarak görmeli. Çünkü düşüşler böyle haftalık bazda yayılıyor ama yükseliş trendine girdiği zaman da 2 günde o 10 günlük düşüşü hemen geri almış oluyor. Dolayısıyla burada 2000 psikolojik direnç seviyesi var. Hedef 2000 lira seviyesi olacak. Yılı da 1950-2000 lira aralığında tamamlayabiliriz ve 2024 yılında 2000 lira seviyesinin normalleştiği, 2024 yılında 2000 doların dip seviyesi olarak normalleştiği bir trend bekliyorum. Yine 2500 devamında 2700 lira seviyesiyle alakalı öngörüm halen devam etmekte. O yüzden daha üst rakamları var ama ilk önce o kademeli bir görelim. Yani 2500 önce görelim, sonra 2700 görelim ve üstü rakamları var ama kademe kademe görmekte fayda var. Dolayısıyla altın fiyatlarında 2024 yılındaki pozisyonlar tekrar yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini söyleyebilirim.